Siz bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bakın iki yıldır, hatta kaç yıl oldu bilmiyorum. Kaç yıldır burada karakter çıkmasına çalışıyorum. Ha bir dakika, tabi. Tabi çıktı. Ee, şeyden tab bu oyuna başladığım zamandan beri çıktı. Çıkmadı diyemem. Bu arada Amber on kredi geldi, çok iyi. Şunu hemen alalım. Ay bu değil. O yüzden ay bugün bayağı şey yapmaya çalışacağız. Görevleri bayağı yapmaya çalışacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü görevlerden şey alacağım. Ay D P işte. İsmini unuttum. Onları alacağım. Böyle yüz kredi, iki yüz kredi, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz. Tamam, ben bugün bunu bitirmeye çalışacağım ama bitiremeyeceğim. Bu arada altı yüz kredi bana yeter mi? Hemen bir şöyle bakıyorum. Ee, altı yüz kredi bile yetmez yani. Ama biz şimdi çok da bir şey söylemeden başlayalım dedim, başladık. Bu arada biz kazandık direktmen. Nereden bunu biliyorum? Çünkü zaten Nani ve Piper'la bu iş bitti. Direkt Piper'la bitti aslında. Ama bu Piper çıkarsa karşıma iş bitmedi. Hop, tamamdır. Zaten iş bitti gibi. İş bitti gibi gözüküyor. Mortis. O şurada abi, şurada abi. Yes be. Dedim dedim. Hop. Yanlış oldu bu. Hop. Hadi be. Hadi be. Çıkıyordu.
Abi! Bunu almalıyız. Hızlı olun abi ya. Bunu alırsak maç biter. Hadi bir kazanak. Hadi bir kazanak. Hadi senin sayende kazanacağız da sen de kazandıramayız. Neyse. Neyse, çaktırmayız. Neyse, her yerden gelmeye başlıyor. Mortis illaki çıkacak. Çıkacak, çıkacak da çıkmasa daha iyi olacak. Bunun özel güçle gitti. Biz gittik. Çok kötü durumdayız. Ya sen niye hep bana da bunu kaybedebiliriz her an. Olabilir. Yes be, ben. Ben. Benden çıktı. Tamam, o zaman bir tane daha oynayalım. yüz bin ay bin bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz. Tamam, biz bayağı gidiyoruz şu anda. Tamamdır. <coughs> Biz kazandık. Piper yok onlarda hiç, süper. İnternet çekmiyor ki benim. Nasıl bizden Rico gider? Ama bizde şey olmuyor ki. Oh. Ya onlar kazandı direkt. Tekte anlaşılıyor bu ya. Onun kişisi gitti. Bizim kaç kişi nasıl? Ee, abartını. Öldük zaten. Nasıl olacak? Bu sefer siz yandınız ama. Ya ben bir tane bile denk getiremiyorum. Yok artık. Ben böyle mi? Abi siz de biraz kendinize iyi bakın. Al işte. Ben daha ne diyorum, onlar ne yapıyor ya.
Hmm. Abi abarttınız ya. Abarttınız ya. Of ya. Şimdi aha aha. Aha. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Aa, yirmi cevher. Hadi bari kredi çık. Benden nasıl bunlar çıkabiliyor ya? Süper Ender'den mesela. Bu arada ben logomu değiştireceğim bir şey. Bir dakika, neydi? O nereden oluyordu ya? Ee, ya nereden değiştiriliyordu şu şey arkadaşlar? Bu değildi. Neyse, bir şunu oynayayım. Destansı gelsin diyeceğim de. Fazla şey. Of. Buldum. Yok ya. Elmas şey. Soygun da oynayak. Video çok uzun. Brock hadi. Kesin biz kazandık. Dedikten sonra biz. Cidden dedikten sonra biz ama. Bari bir tane ateş edebilsem. Ha tamam, bizimkiler ateş etti. Çok iyi hasar veriyoruz biz. Ah. Süper. Bizim kaleye hasar vermesinler. Çok iyi ya. Biz bir onlara bakın arkadaşlar. Sağda bir de bize bakın. Çok iyiyiz. Daha bizimki yüz. Hiç anlayamıyorum.
Aha. Arkadaşlar yüzde yüz ve onlarınki sıfır şu anda. İnanamıyorum. Ya da inanıyorum. Bakalım. Nasıl ya? yüz sıra. Arkadaşlar yüz star hediyesi gelmiş. Ama o da gelmedi. Nasıl ya? Arkadaşlar yüz star hediyesi gelmedi. beşteyiz şu anda biz. Burada değiliz. <laughs> Yüzdeyiz. Burada değiliz biz. Şurada değil miyiz? Anlamadım gitti. Neyse bugünlük bu kadardı. Yarın yeniden sizlerleyiz ve bay bay da gelmedi işte. Anlayamadım ama neyse bay bay.